Bize dayatılan adaletsiz yaşamı kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Bildiğiniz üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Selahattin Demirtaş dolayısıyla ilgili dosyasıyla ilgili yirmi iki Aralık'ta tarihi bir karar verdi ve derhal Demirtaş'ı tahliye çağrısında bulundu. Bu karar elbette ki sadece Demirtaş'la sınırlı olmayıp tüm tutuklu siyasetçileri kapsamakta ve demokratik siyaset üzerindeki ağır kuşatmaya işaret etmektedir. Yine Avrupa Parlamentosu da AİHM kararlarını uygulama konusunda Avrupa Komisyonu'nu harekete geçmeye çağıran önemli bir karar aldı. Kararın Türkiye'de muhalefete yönelik yargılamaların siyasi iktidarın talimatlarıyla gerçekleştiği konusunda ortak görüşe dayanması oldukça önemlidir. AİHM kararında Selahattin Demirtaş başta olmak üzere H D P'ye yönelik dava dosyalarındaki suçlamaların siyasi baskının amaçları için üretilen kılıf olduğu vurgusu önemle yapılmaktadır. Değerli arkadaşlar, AİHM kısaca bu iktidara dedi ki siz yalan söylüyorsunuz. Siz Kürt siyasetçileri intikam hırsıyla yargılıyorsunuz. İktidarın AİHM kararı bizi bağlamaz tavrı bu davaların siyasi dava olduğunun başka bir tescilidir değerli arkadaşlar. Biz bugüne kadar Kürt siyasetine yönelik yargılamaların politik yargılamalar olduğunu her zaman ifade etmiştik ve AİHM kararı da bunu bir kez daha tescil etmiş durumdadır. Bugün uluslararası kurumlar, mahkemeler bu durumu açıkça teyit etmektedir değerli arkadaşlar. İşte bunun son örneği AİHM'in yasal örgütlenme olarak tarif ettiği D T K eş başkanı sevgili Leyla Güven'in tutuklanması ve yirmi iki yıl ceza verilmesidir. Siyasi bir intikam davası olduğunu hep söyledik, şimdi de söylüyoruz değerli arkadaşlar. Bu dava da AİHM'den mutlaka dönecektir. Buradan sevgili Leyla Güven'i selamlıyor ve ona kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz.
Yine Kobani davası da sevgili arkadaşlar, AİHM'in tespit ettiği üzere siyasi bir davadır ve demokratik siyasete kurulan bir kumpastır. Kendileri siyaseten kapat, kendisini siyaseten kapatmış olanlar, bu ülkeye zerre kadar faydası olmayanlar demokratik siyaseti on beş Temmuz'un darbeci ruhuyla tasfiye etmeyi etme planı yapıyorlar, bunu uygulamaya çalışıyorlar. Karşımıza siyasetle çıkamayan iktidar bloğu emrindeki yargı ve güvenlik mekanizmasını kullanarak H D P ile adeta bir savaş içerisine girmiştir. Hafta sonu Esenyurt ilçe binamızda korsanvari bir şekilde bir baskın düzenlendi. Kapısı kırılarak içeriye girildi, binamızın içine girildi ve provokasyon amaçlı olan bu baskın partimizi demokratik siyasetin dışına çekmeye yönelik komploların bir devamıdır değerli arkadaşlar. H D P kadınların, gençlerin, emekçilerin, farklı toplumsal kesimlerin, inançların ve halkların bütün renkleriyle bir arada olduğu bir Türkiye tablosudur. Partimiz kuruluşundan beri tek eve dahi ateş düşmesin, toplumsal müzakere ve uzlaşma ile toplumsal barış sağlansın diye Kürt sorununun demokratik ve barışçı çözümü için mücadele eden tek partidir. Ve partimiz Sayın Öcalan'ı barışçı bir çözüm adresi, iradesi ve imkanı olarak gördüğünü her platformda açıkça dillendirmiştir ve bu yaklaşımından geri durmamıştır. iki bin on üç iki bin on beş yılları arasında bu iktidar çözüm için İmralı'ya Sayın Öcalan'la görüşmeler yürüttü mü, yürütmedi mi? Elbette ki yürüttü değerli arkadaşlar. iki bin on beş yılında Dolmabahçe'de bu görüşmelerin bir aşaması olarak heyetimizle devlet ve hükümet heyeti birlikte bir mutabakat metni açıklama, açıkladı mı, açıklamadı mı? Elbette ki açıkladı değerli arkadaşlar. Bütün bunlara rağmen ilçe binamızın içerisindeki görüntüleri sosyal medya üzerinden yaygınlaştırıp partimizi Sayın Öcalan üzerinden terörize etmeye çalışanlara sesleniyoruz. Size buradan ekmek çıkmaz. H D P bildiğinden şaşmaz.
Şiddetin sona erdiği, demokratik ve barışçı bir çözüm ortamının yaratılacağı günler için mücadele eden partimiz bu provokasyonlara asla gelmeyecektir. Devletin güvenlik bürokrasisini ve yargısını siyasallaştıranlar, halkın masasındaki ekmeği yandaşlarına teslim edenler, hukuk ve demokratik hakları her gün gasp edip çiğneyenler, kurgulanmış ve hazırlanmış senaryolarla bize saldıranlar unutmasınlar ki günü geldiğinde hukuk önünde halka yaptıklarının hesabını tek tek vereceklerdir. Evet sevgili arkadaşlar, değerli halkımız, iktidarın bize yönelik komplolarını bin dokuz yüz doksanlardan tanır ve biliriz. Faili meçhullerden biliriz, yargısız infazlardan biliriz, kaybetme politikalarından biliriz. Özellikle yirmi beş Ocak HADEP Silopi İlçe Başkanı Serdar Tanış ve yönetici Ebubekir Deniz'in kaybedilmesinin yirminci yıl dönemiydi değerli arkadaş, dönümüydü değerli arkadaşlar. Tanış ve Deniz kaçırıldı ve kaybedildi. Tıpkı diğer kaybedilen arkadaşlarımız gibi. Tıpkı faili meçhule uğrayan diğer arkadaşlarımız, yoldaşlarımız, abilerimiz, akrabalarımız gibi. Tıpkı Medet Serhat gibi, Musa Anter gibi, Vedat Aydın gibi, Savaş Buldan gibi, ismini sayamayacağım binlerce ama binlerce yoldaşımız gibi. Evet, o günden bugüne yirmi yıl geçti, yirmi beş yıl geçti. Değişen tek bir şey olmadı değerli arkadaşlar. Ne hukuk değişti, ne adalet değişti, ne bakış açısı değişti. Kaybedilmeler hala devam ediyor. Faili meçhuller hala var. Yargısız infazlar hala var. Cezaevlerinde işkenceler var. Bütün bunların üzerinden yirmi, yirmi yıl geçmesine rağmen bu ülkenin sisteminde, bu ülkenin anlayışında hiçbir şey değişmedi. yirmi yıl önceki Kürt düşmanı zihniyeti bugün A K P döneminde ne yazık ki zirve yaptı değerli arkadaşlar. Ama bilsinler ki bu komplolar, baskılar bize ve halklarımıza geri adım attırmadı. Bundan sonra da asla ve asla attırmayacaktır değerli arkadaşlar.
Bizde bu komploları boşa çıkaracak mücadele birikimi ve kararlılığı vardır. Komplolara karşı demokratik formüller ve seçeneklerimiz elbette vardır. Günün sonunda kaybedecek olan kendileri olacaktır. Buradan bunu hatırlatmak isteriz. Evet, bugün adaleti ortadan kaldıranlar, yargıyı kendi iktidarlarını ayakta tutma aracı haline getirenler, Anayasa Mahkemesi'ne kayyum atayanlar, adaleti sadece kendileri için isteyenler bu ülkeye en büyük kötülüğü yapmaktadır.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.